Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Adamlar gider yapıyor, görüyor musun?
Atlayacağım.
He?
Tut tut. Tut tut tut.
O
Bırak bırak. Bırak sen ne yapıyorsun?
Tutuyorum.
Bırakın şuraya. Bırak memur bey sizi, biz onu kırarız. Bırak sen. Yat. Yat.
Yatır yatır.
Çek elini ayağını.
Göründü mü?
Herkese saldırıyor.
Şey yapıyor. Çek elini ayağını. Çek. Utan lan. Kocaman adamsın. Benden ikiler kimse de yok. Al şu telefonu al, kırılmasın.
Bir daha bıraksanıza. Bir daha bıraksanıza.
Nefes al.
Bir daha bırak.
Nefes al. Karışmayacağım dedim. Yine zorla tuttum. Nefes al.
Sakin olun. Sıkma. Kendini sıkıyor.
Tamam sıksın bırak. Tamam. Bırak sıksın abi bırak.
Bırak bırak bırak. Bırak.
Bırak tamam tamam. Bırak. Bırak. Sakin ol. Hadi gidelim.
Tamam.
La dayı bizi sil ya, işimizden olur. Emre. Demir var bak, kafayı vurmayın.